Buyur abi, hoş geldin.
Aa, merhaba, ben pide bakmıştım ama burada yok sanırım.
Abim ben pide olsa da sana vermem ki.
Niye abi?
Abi ben seni öldürecek olsam kafana sıkarım. Ya sen pide yemişsin ha, şurada köprüden kendini aşağı atmışsın. Yok abi bizde.
Allah Allah, niye ya?
Abi bak, bugün bir ilk olsun, tamam mı?
Evet.
Heh, hayatını değiştiriyoruz.
Tamam.
Ben sana güzel bir balık atıyorum tavaya. Sen de bundan sonra beyaz et tüketiyorsun. Anlaştık mı?
Anlaştık be.
Tamam abim, hadi gel be.
Tamam ya, Allah Allah.
Gel.
Eyvallah, tamam. Tamam.
Abime bir balık atıyorsun hemen oradan.
Çok sağ ol.
Yanına roka koy.
Mesut, sana helal olsun ya. Gurur duyuyorum seninle aslanım benim. İstanbul'un en iyi gelgelcisi sensin.
Estağfurullah abi.
<laughs> Vallahi ben bile bak, dükkan sahibiyim, lokantanın sahibiyim. Benim bile bazen sana öyle bir gel gel yapınca içeri girip yemek yiyip para veresim geliyor. <laughs>
Yalnız patron, bizim sigorta işleri ne oldu?
Ne güzel gülüp eğleniyorduk ya. İşçi sınıfıyla da eğlenmeye gelmiyor. Hemen hak, hukuk.
Öyle mi? Bak ben sana söyleyeyim. Fikri abi teklifte bulundu. 2 senedir yalvarıyor. Ozan'ı göndereyim sen gel diyor. Ben bilmem.
Tamam. Akşam konuşuruz, tamam. <laughs> En neşeli anımda vurdun yine beni. <laughs>
Haydi bakalım, haydi balığın kralı burada, balığın kralı burada. Sen daha oturacak mısın abi orada?
<laughs> Niye ya siz bana niye bulaşıyorsunuz?
Ulan 9 senedir şurada bir lahmacun yedin, orada çin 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 oturuyorsun.
<laughs> Ya değil mi?
Oo Fikri abi hoş geldin. Ozan nerede ya?
Ozan yok. Kovdum Ozan'ı. Yerine başkasını aldım. Sana iddialı bir rakip geliyor Mesut.
<laughs> Bana rakip mi? Bana bırak bu işleri be abi. Ulan ben şu dükkanda balık yiyip dışarı çıkmış adamı tekrardan içeri alıp 1,5 İskender yedirtmiş adamım ben. Benim karşıma hangi gelgelci gelebilir?
Bu kadar iddialısın yani.
Ya.
İşte bu gelgelci. Hadi bakalım.
O ne be?
Hı, şimdi görürsün sen.
Aha rakip balon çıktı. <laughs> Bu mu ya rakip?
Aynen de bu. Ağzı var, dili yok. Zaten ağzı da yok. Yapması gereken tek bir iş var. O da bu. Sigortası yok. Yemeği yok. Yol parası yok. İşte senin iddialı rakibin bu.
Bak Fikri abi. Şişme gelgelciyle gerçek gelgelci aynı hissiyatı vermez. İyice her şeyin içini boşalttınız be. Bu ne be abi?
Şuna bak aman göçüm. Beni fazla konuşturma. Hadi işine bak.
Hayırlı olsun. Bununla da muhabbet edilmez ki yani. Ne? Oo Ozan'ım hoş geldin. Kardeş geçmiş olsun.
Sağ ol Mesut abi. Vay be. Vay be. Demek mesleğim elimde kalan sensin ha. Şu havalara bak havalara. Havalara bak havalara. Hava mı basıyorsun lan sen ha? Hava mı basıyorsun? Bana mı lan bu havalar? Patlatacağım ulan seni. Bırak beni Mesut abi, patlatacağım. Artık ne ceza verirlerse versinler ya.
Bırak şunu. Ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın sen ya?
Abi ne yapayım ya? Ne yapayım yani? Benim ağrıma gidiyor ya. Hayır yani robotlara yenilirsin anlarım. Teknolojiye boyun eğersin amenna. Bu ne lan? Bu ne lan? Ya bir insanın mesleğinin alternatifi bu olur mu Mesut abi ya? Olur mu ya? Benim mesleğim elimde kalan balon ya.
Yalnız bak Ozan'ım. Bak biz arkadaşız. Ben senin abinim. Sen de yani işinde bir ben değilsin, anladın mı? Yani kendine de bir soru sor oğlum. Bu balon ya.
Göremiyorsun Mesut abi. Balon devrimi başladı. Sen de yenileceksin. Sen de yenileceksin.
Ne oluyor ya? O ne lan?
Bir şey yok patron. Bizim Ozan'ı kovmuşlar, yerine daha bu balonu almışlar.
İşe yarıyor mu ki bu?
Ya. Oo hoş geldiniz. Buyurun abim, buyurun. Buyurun, aile salonumuz var.
Balonlu yere gidelim, balonlu yere gidelim gel.
Kızım parmaklarım iç içe geçiyor. Yapma, yapma tamam yedireceğim. Bırak, bırak beni. Tamam balon, balon he, balon.
Vallahi işe yarıyor ha.
Ya yok be patron. Çocuklu müşteri zaten bizim olayımız değil ki ya. Bizim olayımız belli. Biz turist çalışıyoruz, turist odaklı çalışıyoruz ya.
Maşallah, maşallah, maşallah. Selamun aleyküm ya habibi.
Ve aleykümselam.
Sende var et, ağza sokma, yakma, tuz dökme. Şamarül nimet sen ha.
Aa, çok kötü sen Arapsın.
Ha ben de.
Ya tafaddal, tafaddal. Lahım. الدجاجة كل شيء في مطعم.
Vallahi mı? Lan! Balon! Ya yallah balona! Balon sen, ben balon istiyorum.
Mesut? Turist diyordu.
Ya patron, yani turist derken ben yerli turist diyorum ya. Bizim insanımız gibisi var mı abi?
Ha.
Abim buyur, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Balık var mı abi?
Abi kralı var, İstavrit, hamsi, lüfer. Buyur abi.
Güzel.
Ha!
Balon! Orası benim daha çok ilgimi çekti. Çak!
Ulan oğlum çocukluğunuzu mu yaşamadınız? Bu ne balon coşkusu ya?
Lan bu sigorta da istemez ha.
Patron bak ayıp ediyorsun ama. Ya bizim millet sever böyle ilk gördüğü şeye zıplamayı. Hatırlıyorsun çim adamlar vardı. Hani var mı şimdi?
Vallahi bilmiyorum Mesut, kafam karıştı. <laughs> Mazimizin hatırına sana bir şans vereceğim. Bak ben şimdi Tahtakale'ye iniyorum.
Ha.
Eğer geldiğimde Fikri'nin dükkanında bizim dükkandan daha fazla müşteri olursa hiç tereddüt etmem. Bir tane balon alırım ve şişiririm.
Ve ne yaparsın?
Dönüp de arkama bakmam bile.
Bu ne rezalet bir tehdit lan. Neyse bir balona yenilecek değiliz. Oğlum tüm benliğimle seni alt edeceğim. Samimiyet ve insanlık kazanacak lan. Ulan oğlum. Yapma lan. Abi. Ah. Saçım başım dağıldı.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.